Ve Nakamura ile Van Wely arasındaki karşılaşmada Nakamura nasıl bütün hamleleri bilgisayar gibi yaptı ve bu karşılaşmayı kazandı? İşte ona bakacağız öncelikle. Beyazlar E dört ile oyuna başlıyorlar ve siyahların tercihi Sicilya açılışı, yani C beş oluyor ve at F üçün ardından D altı ve D dört ile beraber açık Sicilya'yı görmüş oluyoruz. C çarpı D dört, at çarpı D dört ve burada at F altı ile beraber çok klasik bir şekilde E dört isteniyor ve bunu tutmanın en güzel yollarından bir tanesi de at C üç tabii ki. A altı oynandı. İlerleyen zamanlarda hem filin hem de atın e, ya da atların B beşe gelmesini engelleyen bir hamle. Fil G beş oynanıyor ve at B D yedinin ardından burada F dört gelindi. Şimdi vezir B altı, hem D dörde bir baskı yapmış oluyorsunuz hem de tabii ki B ikiye bir baskı yapıyorsunuz ve devamında C üçün de zayıf kalacağını görüyoruz. O yüzden vezir D iki oynandı ve buradaki piyonu bırakmaya karar veriyor beyazlar. Şimdi vezir çarpı B iki, kale B bir ve o zehirli piyonu aldıktan sonra tabii ki e, bu yolla aynı yere dönmek çok zor olacak. Kale B birden sonra özellikle vezir A üçe gitmek zorunda ve vezir A üçte aslında çok da fazla bir iş yapmıyor. Tabii ki A iki ve C üçe bir baskısı var ama bu baskı o kadar da değerli değil. Şimdi burada fil F altı oynandı. Tabii ki önemli durumlardan bir tanesi, hemen E beş süremiyorsunuz bu atı rahatsız etmek için. Tabii ki amaçlarınızdan bir tanesi atı D beşe gelmek ve sonrasında C yediye baskı yapmaya çalışmak. Ama öncelikle buradaki atı almanız lazım ki bu at artık F altıya konduğunda artık E beş oynayabileceksiniz. Çünkü D yedide bu E beşi isteyen bir at artık yok. E beş oynandı. D çarpı E beş ve F çarpı E beşin ardından atın bir yerlere dönmesi lazım ve burada bir hata yapıyor Van Wely. Çünkü burada muhtemelen at G dört gibi bir şey gelmek gerekiyordu ama at D yedi kuşkusuz daha doğal duruyor. Fakat buradaki şahın da sıkışmasına neden oluyor bu at D yedi hamlesi. At D yediden sonra at D beş oynandı zaten. Burada fil F altı alırken amacımız buydu. At D beşten sonra şimdi burada at C yedi oynanacak ve burada gördüğünüz gibi çok güzel bir çatala denk gelmiş olacak siyahların. Burada şah ve kalesi. At D beşten sonra vezir C beş oynanıyor. Tabii ki C yediyi tutmak için güzel bir hamle ama veziriniz burada hala tehlike altında. At B üçle beraber istendi. Şimdi e, tabii ki at B üçten sonra veziri bir yere kaçmanız gerekiyor. Ve en güzel yerlerden bir tanesi de belki C altı. Çünkü C yediyi tutmaya devam ediyorsunuz. Ama bu sefer at A beş var. At A beşten sonra tekrar vezir C beşe geldi. Tabii ki siz tekrar at B üç dönerseniz hiçbir şey alamayacaksınız bu konudan. Çünkü vezir C altı ile beraber tekrar yapılmış olacak. Ama burada çok güzel bir hamle var. O da at B yedi hamlesi. Şimdi burada durup düşünmemiz lazım. Tekrardan vezir C altı, vezir C beş gidip gelebilirim diye düşünüyor ve Van Wely burada vezir C altı oynuyor. Fakat Fil B yediye bakmamız lazım. Fil B yediden sonra yine burada kale B yedi gibi bir hamle var. Ve kale B yediden sonra tabii ki at C yediyi hala istemeye devam ediyorsunuz. O yüzden kale C sekiz gibi bir şey gelecek. Ama ona da fil A altı var. Ve fil A altıdan sonra konum gerçekten yavaş yavaş kayba gitmiş oluyor. O yüzden burada yapacak çok da fazla bir şey yok. Belki hani vezir C altı gibi bir hamleyi düşünebiliriz. Hem burada e, işte D beşi istemeye devam ediyorsunuz. Aynı zamanda B yediye baskınız var. Aynı zamanda A altıya baskınız var ama at B dört ile karşılanıyor. Ve burada dikkat ederseniz D yediye büyük bir baskı var. Bu at D yedi hamlesinin neden yanlış olduğunu daha da görmeye başladık. O yüzden at B yediden sonra burada vezir C altı oynamayı tercih ediyor Van Wely ama kale B altı sonucunda yapacak çok da fazla bir şey kalmıyor. Çünkü at C yedi isteğiniz var ve vezir burayı koruyordu. Ve burada artık at C yedinin mat istediğini görüyoruz. Mesela siz diyelim ki vezir G altı gibi bir şey oynasanız at C yedi mat olmuş oluyor. Ve vezir C beşe gelemiyorsunuz, vezir C dörde gelemiyorsunuz ve vezir C üçe gelemiyorsunuz ya da herhangi bir yere gelemiyorsunuz ki C yediyi savunabilirsiniz. Vezir B altı belki alabilirsiniz, belki burada tek seçenek vezir B altı ama at B altıdan sonra burayı istiyorsunuz. Fili istiyorsunuz, kaleyi istiyorsunuz ve eğer at B altı alırsanız yine vezir D sekiz mat oluyor. O yüzden bu da yok. Belki fil B yedi düşünülebilir ama ona da vezir D yedi mat oluyorsunuz. Yani burada yapacak neredeyse hiçbir şey yok. Kale B sekiz olabilir ama galiba burada da tüm taşları değiştiğiniz zaman zaten oyunda vezir kazanmış oluyorsunuz ve bu sebeple e, oynanacak çok da fazla bir şey kalmadı ki kale B sekizden sonra fil A altı da varmış ve burada oyunu terk ediyor kale B altıdan sonra ve burada Nakamura beyazlarda yüzde yüzle oynamış oluyor bu oyunu. Gerçekten yani hayatımda gördüğüm yani böyle en mükemmel oyunlardan bir tanesi, zaten bilgisayarda bunu onaylar nitelikte ve Nakamura harika bir oyun kazanıyor. on yedi.